Merhabalar Aydın Bey, hoş geldiniz. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Aydın Can Fındıkçı ben, Kaspersky Türkiye ofisinden. Satış öncesi teknik hizmetlerden sorumluyum Kaspersky Türkiye'de.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz öncelikle?
Ee, çok faydalı. Bizim açımızdan da çok katma değerli olduğunu düşünüyorum. Ee, açıkçası <clears throat> hem katılımcı kitlesine baktığımızda hem kamu kurumlarından hem e, üniversitelerden katılım vardı. E, oldukça katılımın da iyi olduğunu ve bizim açımızdan da katma değerli olduğunu düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim. Türkiye'nin siber güvenlik konusunda aldığı önlemlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Ee, Ya tabii son yıllara baktığımızda oldukça gelişti. Siber güvenlik pazarı da Türkiye'de oldukça gelişti. Ee, Biz hem yatırım anlamında çok e, değerli yatırımlar olduğunu düşünüyoruz ki yerli milli e, yatırımlar da destekleniyor biliyorsunuz. Biz de bu anlamda Kaspersky olarak hem e, bilgi birikimimizin, e, şirketimizin küresel ölçekli tecrübesinin Türkiye'de e, aktarılması konusunda çalışmalar yapıyoruz. Katma değer sağlamaya çalışıyoruz. E, Özellikle siber güvenlikle ilgili e, alınan önlemlerin oldukça e, yeterli olduğunu düşünüyorum şu an için.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun değerli yorumlarınız için.